Düşmüşüz dermansız derde, yalan hile nefsim sende. Düşmüşüz dermansız derde, yalan hile nefsim sende. Nasıl bakacağım ben de Can Ahmet'in nur yüzüne? Nasıl bakacağım ben de Can Ahmet'in nur yüzüne? Hastayım tevhid tabibi, insu cinin tek sahibi, Ahmet'i Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne? Hastayım tevhid tabibi, insu cinin tek sahibi, Ahmet'i Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne? Aşkıyla doğan sabaha dalmışım ben çok günaha. Aşkıyla doğan sabaha dalmışım ben çok günaha. Ne yüzle diyem merhaba Can Ahmet'in nur yüzüne. Ne yüzle diyem merhaba Can Ahmet'in nur yüzüne.
Hastayım tevhid.
Üzülme ey dost. Kış biter, yaz gelir, dert biter, mutluluk gelir. Yeter ki kalbin temiz, umudun Allah olsun. Bir bakmış ki sıkıntı biter, huzur gelir. Dünya üç gündür aziz dostlar. Dün, bugün ve yarın. Dün geçti, yarının geleceği belli değil. Öyleyse bugünün kıymetini bilelim aziz kardeşlerim. Sevgiler, saygılar. Ahmet Karatoy kanalını seçtiğiniz için teşekkür ederim aziz dostlar. Rızık aslanın ağzında değil, Allah'ın arşındadır. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin aziz Müslümanlar. Ey benim Rabbim, görünür görünmez kazalardan, her türlü hastalıktan, her çeşit kötülükten sana sığınırız Yüce Rabbil Alemin. El Fatiha. Ya Rabbim, dert verdiğinde sabredecek derman, verdiğinde şükredecek iman nasip eyle bizlere. Dostluk unutulmayacak kadar güzel ve sadece ender insanlarla yaşanabilecek özel anlardır aziz dostlar. Dostluğun değerini bilelim. Aslında kahvenin bir suçu yoktu. Suç o kahveyi içip de hatır bilmeyenlerdeydi aziz Müslümanlar. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır diyor aziz Müslümanlar. Konuşacaksan kibarca konuş, adaletli konuş, zarifçe konuş, dürüst konuş, nazikçe konuş, yumuşak dilli konuş, yalansız konuş, anlamlı konuş, düzgün konuş. Müslüman doğruya doğru, yanlışa yanlış deme cesaretini bulamıyorsa Allah'tan değil kuldan korkuyordur aziz Müslümanlar. Her şartta doğruyu söyleyelim ve savunalım aziz Müslümanlar. Bir karınca yere dökülen baldan azıcık yer ve gider. Tadı hoştur. Geri dönüp daha çok yemek için içine girer ancak ayakları bala kapılır ve bedenelerek debelenir, ölür. Hikmet ehli der ki dünyada bir bal gibidir. İçine girerseniz kaybeder ve ölürsünüz aziz dostlar. Çalışmak ibadettir dedik. Çalışma uğruna tüm ibadetleri terk ettik aziz Müslümanlar. Lütfen ibadetlerimizi aksatmayalım. Sevgiler, saygılar.
İki nimet vardır ki insanların çoğu onların kıymetini bilmez aziz dostlar ve aldanırlar. Bunlar sağlık ve boş vakittir. Sağlığımızın kıymetini bilelim. Boş vakitleri iyi değerlendirelim. Elin açık, gönlün açık, sofran açık olsun aziz dostum. Ayıpları ört, sırları tut, öfkeni de yut. Sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.